Ve uzun süredir beklenen oldu. Muharrem İnce C H P'den ayrıldı. İstifasını E-Devlet üzerinden verdi. Öncesinde ise kameralar karşısındaydı. Şu kadarını söylemek kafi aslında. Açtı ağzını, yumdu gözünü. Kılıçdaroğlu ve kurmaylarına çok ağır eleştiriler vardı sözlerinde. C H P'nin artık bir tabeladan ibaret olduğunu söyledi ki ilk kez söylemiyor bunu, onu da söyleyelim. Ama ondan belki de ilk kez duyduğumuz bir cümle var ki o da şu: FETÖ'cüleri, Sorosçuları koruyanlarla yolumu ayırıyorum dedi İnce. Kameralar karşısında ve milyonlara, çok tartışılacaktır eminim bu sözler. Gelinen noktada geçen haftalarda C H P'den istifa eden üç milletvekili de İnce ile beraber yol yürüyecek, bunu biliyoruz. Akıllardaki soruysa acaba C H P'deki bu kopuşlar devam eder mi? Yani yeni istifalar bekleniyor mu? Kulislerin bir yanıtı var buna. Yenileri yolda diyenler çoğunlukta.
Ortada bir tabela vardır sadece.
Önce böyle suçladı C H P'yi, ardından nedenini açıkladı.
Potansiyeline güvenmeyip dostlarına ve bel bağlayan tek ana muhalefet partisi C H P'dir. Özgüven eksikliği var muhalefetin.
Muharrem İnce beklenen adımı attı, C H P kimliğini kaybetti diyerek partisiyle yollarını ayırdı.
Mustafa Kemal Atatürk diyemeyenlerle, ben askeri değilim, yoldaşıyım diyenlerle yolumu ayırıyorum. Sen kimsin de yoldaşı oluyorsun? Anafartalarda, Conkbayırı'nda, Dumlupınar'da var mıydın da yoldaşısın?
İnce'nin sözleri giderek sertleşti.
elli yıl C H P'ye küfredip bugün sahte C H P'li olanlarla yolumu ayırıyorum. FETÖ'cüleri, Sorosçuları koruyanlarla yolumu ayırıyorum.
C H P'den E-Devlet üzerinden istifa edeceğini açıkladı, Kılıçdaroğlu ve kurmaylarına yüklendi.
Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyet Halk Partisi kendi değerlerinden, köklerinden, ilkelerinden uzaklaşmıştır. Partiyi yönetenler partinin evlatlarına iftira atarken ömrüm C H P zihniyetiyle mücadele etmekle geçti diyenlerle kol kola girmiştir. Siyasete dostlarımızla iktidar olacağız diye başlanmaz.
Muharrem İnce C H P'yi bölüyor eleştirilerine de sert çıktı.
Bunu söyleyenler yalancıdır. Bölüyor diyenler korkuyorlar onun için. Neden korkuyorlar? Tahtları sallanacak diye.
İnce C H P'den istifa eden üç vekilin Memleket Hareketi'ne katıldığını söyledi. Akıllardaki soruysa C H P'den başka vekillerin de katılıp katılmayacağıydı. Net bir sayı vermedi ama cevabındaki meclis grubu vurgusu dikkat çekti. Zira mecliste grup kurabilmek için yirmi milletvekiline ihtiyaç var. Bu da İnce'nin en az on yedi milletvekili daha transfer edeceği anlamına geliyor.
İyi Parti'den sonra grubu, e, gruptaki en çok milletvekili olan siyasi parti biz olacağız.